Ferdi Tayfur, Sayın Fer Ferdi Tayfur geçen hafta sonu pazar günü bir problem nedeniyle işte nabız düşüktü. Acilen burada bir hastaneye kaldırıldı. Oradaki doktorlar çok yardımcı oldular. Ben kendilerine teşekkür ediyorum. Başhekim Sumur Bey ve kardiyoloji uzmanı Bülent Bey çok ilgilendiler. E Allah'tan yani devletimizden razı olsun diyorum en sayesinde. Ferdi Bey bütün filmlerini ben pazartesi günü gördüm. Radyolojinin son dakika yorumlamasıyla birlikte orada sinirlerde, hoşunuza gitmeyen buradaki sinirler dediğimiz bölgede, sinirlikten aklınızda olsun, bir görüntü tespit ettik. O görüntüye hızlıca müdahale için yine devletimizden, askerimizden Allah razı olsun, askeri uçakla getirdiler hastanemize ve burada Kulak burun Boğaz Hocası tarafından oraya müdahale edildi ve temizlendi. Şu an hiçbir problem kalmadı. Onunla ilgili destek antibiyotiklerini alıyor, kendisinin durumu iyi, ile ilgili de hiçbir sıkıntı yok. Allah daha da sağlık versin diyorum. Çok teşekkür ederiz. Ee, Ferdi Tayfur, Sayın Fer Fer Ferdi Tayfur, geçen hafta sonu, pazar günü bir problem nedeniyle, işte nabız düşüktü. Acilen modada bir hastaneye kaldırıldı. Oradaki doktorlar çok yardımcı oldular. Ben kendilerine teşekkür ediyorum. Başhekim Sumur Bey ve kardiyoloji uzmanı Bülent Bey çok ilgilendiler. Ee, Allah'tan yani devletimizden razı olsun diyorum. En sayesinde Ferdi Bey'in bütün filmlerini ben pazartesi günü gördüm. Radyolojinin son dakika yorumlamasıyla birlikte orada sinüslerde, hoşunuza gitmeyen buradaki sinüsler dediğimiz bölgede sinüsten aklınızda olsun. Bir görüntü tespit ettik. O görüntüye hızlıca müdahale için yine devletimizden, askerimizden Allah razı olsun asker uçakla getirdiler hastanemize ve burada kulaklığın boğaz hocası tarafından oraya müdahale edildi ve temizlendi. Şu an hiçbir problem kalmadı. Onunla ilgili destek antibiyotiklerini alıyor. Kendisinin durumu iyi. Beyniyle ilgili de hiçbir sıkıntı yok. Allah daha da sağlık versin diyorum. Çok teşekkür ederiz.